Selam arkadaşlar, ben Barış. Bugün gördüğünüz üzere yeni telefon aldım. Pardon. Yeni telefon aldım. Madem yeni telefon aldım, niye Minecraft oynamayalım dedim. Öyle yani. Şöyle anladım. Böyle böyle oynamayabilirim. Hani kusura bakmayın çünkü aşırı telefon çok büyük. Böyle telefonumun markası Samsung A71. Bakmak isteyenler bakabilir. Harika. Başka. Okey. Yani şöyle yenilik var mı diye bakacağım da böyle. Yani şöyle. Bu klavye ne böyle oldu ben de bilmiyorum da. Hani sormayın. Klavye bozuk. Klavye bozuk çıktı beyler. Yeni modlar gelmiş. Ne lan bu? Tatil oluşturucu özellikleri. Özel biyom. Diğer mod bilmem ne. Education Edition vardı. Bunlar vardı. Tamam. Evet. Şu anda herhangi bir yenilik yok. Evet. Ne diyeceksin lan ben? Tek Minecraft'ın açılış şekli değişti yani. Onu söyleyebilirim. Orayı da göstermeyi unuttum. Kusura bakmayın. Belki ilerleyen vakitlerde Minecraft oynarsam ki oynarım muhtemelen Survival. Orada video yani işte Minecraft şey gibi ya, bildiğiniz PC'de nasıl açılıyorsa telefonda da öyle açılıyor. Bilenler biliyor zaten. Öyle. Yani bir haftadır, bir buçuk haftadır video atamıyorum çünkü aklıma bir de fikir gelmiyor. Ve ses hoparlör, benim hoparlör aşağıda şarjın olduğu yerde. Öyle elimi fazla oraya götürmemeye çalışıyorum. Kusura bakmayın. Neyse kusura bakmayın. Dikkatli olmaya çalışıyorum. Neyse dünya açıldığında videoya devam edeceğim. Şöyle lan abi. Heh.
Evet beyler, şu anda Minecraft dünyasına girmiş bulunmaktayız. Ben böyle Minecraft'ta oynamayı unuttum. Cidden şöyle bakalım. Yeni olarak yeni duvarlar gelmiş. Şöyle alalım 3'ünü, 5'ini, 6'sını, 15'ini. Şöyle bakıyorum, yeni, yeni merdivenler gelmiş. Harika abim. Gel buraya kanka. Yani bayağı iyi, bayağı iyi şey gelmiş ya, blok gelmiş. Bu arada arkadaşlar da konuşamayabilirim. <laughs> Heyecandan konuşamıyorum ya. Yıldız Karataş, oha. Şimdi hepsine tek tek bakacağız. Gördüğüm üzere bu kadar yenilik var. Bu bir ikinci var. İkincisi. Bu arada Minecraft oynamayalı o kadar yıl değil mi? Şöyle. Ben telefonu oynamıyorum da böyle bir görüntüsü var. Merdivenlerle şöyle bir görüntüsü var. Efsane. Hani dekor için kullanılabilir. Şöyle. Yarım bloklar var. Şöyle koyayım hepsini. Yani güzel. Böyle taktım, ben yapıyla yaptım. Şimdi. Son olarak 3 tane blok gelmiş Minecraft'ta. Kızıl Karataş. Oho. Efsane. Bunlar gelmiş. Şöyle. Güzel. Yani güzel şeyler eklenmiş oyuna. Şöyle son bir kez bakıyorum. Başka gözden kaçırdığım şey var mı? Yok. Yok. Aynen. Bugün aynen. Kaçırdığım hiçbir şey yok herhalde. Aynen. Her şey güzel ve yerinde her şey. Ha, bir de üzerinde zincir vardı. Zincir vardı. Neyse beyler, bugünlük bu kadar. Görüşmek için abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Clear yapalım. Heh. Abone olmayı, like atmayı unutmayın gençler. Bugünlük bu kadar. Gördüğünüz üzere Minecraft'taki yenilikleri gördük. Git. Yeni merdivenler, yeni yarım bloklar, yeni bloklar gelmiş, yeni duvarlar gelmiş. İşte vesaire vesaire. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Beyler, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. See you.